Evet Sayın Vekilim, yaklaşık 6 gündür burada bir hak adalet arayışı için birçok kişi burada. Siz de bugün Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili olarak bu adaletsizliğe karşı geldiniz. Neler söylemek istersiniz?
Evet, bugün Toros Gübre'nin çalışan emekçi kardeşlerimizin haklı direnişi için yapmış oldukları grevden dolayı biz hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri olarak il başkanlığımız, il yöneticilerimiz, ilçe başkanlarımız, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, tüm organlarımızla birlikte işçi ve emekçi kardeşlerimize destek için buradayız. Elbette ki bu haklı direnişlerinde yanındayız ama bu karanlık tabloyu yaratan saray iktidarını da buradan kınamak istiyorum. Çünkü bu tablonun sorumlusu ne bu işçilerimiz, greve giren işçilerimizdir, ne de bunları bu aşamaya getiren işverenler olarak söyleyebilirim. Burada sadece bir maaş mücadelesi verilmiyor, insanca onurlu bir yaşam mücadelesi veriyor. Burada bu işçi kardeşlerimiz insanca bir onurlu bir yaşam sürebilmek adına, çocuklarını herkes gibi okula gönderebilmek adına, gerekli eğitim aldırabilmek adına, gıda alımlarında herkesin yaşam standardını sağladığı şekilde bir yaşam standardı sağlamak adına bir mücadelenin içerisindeler. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi olarak Türkiye'de şu tabloyu her yerde görebilirsiniz. Bu saray iktidarının yarattığı bu tablo Türkiye'nin artık manzarası olmaya başladı. Nasıl ki Agrobay'da kadın emekçilerimizin sesi olduk, Polonez'de işçilerimizin duygularına ve taleplerine ses olmaya gayret ettik. Bugün de Toros Gübre'de mücadele veren işçi kardeşlerimizle bir aradayız. Umarım bu sonuç iyi bir şekilde sonuçlanır ve herkes insanca bir yaşam hakkı elde eder diye düşünüyorum.
Sayın Vekilim, bir diğer sorum şu olacak. Biliyorsunuz Mersin'in çoğu aslında buraya geldi. Peki sizce buraya destek yeterli mi?
Ben anlayamadım soruyu.
Şu anda buraya vatandaşlar tarafından, iş sendikaları falan tarafından birçok destek geldi. Sizce bu destek bu ortaklaşa yeterli mi?
Şimdi şöyle bakmak lazım. Bu konuya duyarlı olan herkes bu hassasiyeti mutlaka gösteriyordur. Bugün biz geldik, yarın bu konuya hassasiyet sağlayan ama herkes bu 6 gün 60 gün olmasını istiyoruz. Kısa bir süre içerisinde bu sorunun çözülmesini canı gönülden arzu ediyorum.
Sayın Vekilim, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.